Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dün bahsetmiş olduğum tarlaları bugün havanın iyisi, pardon konuşamadım. Bugün havanın iyi olduğunu fırsat bilerek ekmek istedik. Babam ekiyor. Makineyle ekmiyoruz. Buralar küçük diye. Bizim de makinemiz yok. Ee, ufak ufak yerler. Ben ekeyim dedim ama ben ekeceğim dedi. Güvenemedi galiba. Kendi ekiyor. Burası da e, bir tane arkadaş yazmış ki tarlaların hepsi sizin mi? Yok. Tarlaların hepsi bizim değil. Ekilmeyen tarlalar. Şöyle göstereyim, görebiliyor musunuz? Şurada ekilecek yer var mesela. Şurada ekilecek yerler var. Ekmiyor sahipleri. Rica ediyoruz. Eğer ekmeyeceksen biz ekelim. O da diyor tabii ki veren tabii. Boş duracağına ekin. Biçin. Sizin olsun. Biz de öyle ekiyoruz. Mesela şu tarlanın sahibiyle üstteki tarlanın sahibi aynı kişi. İkisini de verdi. Biz üst tarafı istemiştik. Altı da ekin siz, sizin olsun dedi. Burayı da sürdük. Bir kısmını ektik. Şu alt kısmı babam dedi ki yolu üst taraftan verelim. Burada burası yol. Tarlalara insanların geçtiği yol. Orayı da sürelim. Sürdük orayı da. Orayı da ekeceğiz. Şimdi ee, şey yapacağız. Tırayacağız. Yolu da üst taraftan şöyle verdik. Şimdi inerken tırmık, tırmık motorun arkasına takılı şu an. Tırayacağım. Dümdüz yol olacak eğer anlayana önde söyleyeyim size. Hala ekinin ortasından geçen insanlarımız var bizim. Ee, sağ olsunlar çok düşünceli köylülerimiz var. Yol bırakıyoruz. İşte hatta yol olduğunu görsün diye traktörle de geçiyoruz oradan. Ama arkadaşımız yani oradan iki saniyelik yolu iki saniyesini fark etti. Belki üç saniye. Tarlanın ortasından geçiyor. Yoncalığımız vardı mesela, biliyorsunuz vukuatlı bir yoncalığımız vardı. Orayı ben bozdum. Kenarından yol bıraktım. Ama bizim köyün adamı. Biliyorum onlardan geçenleri de isim vermek istemiyorum. Bir ortasından geçmişler, bir çapraz geçmişler. Ekili olduğu halde. Biraz saygısızlık yapmışlar. Ama yukarıda Allah görüyor. Zerre kadar helal etmiyorum. Ben orayı çok fena kötü sürdüm. Zor sürdüm. Saban falan kırdım. Ama zerre kadar hakkımı helal etmiyorum. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ben onlara çalışmıyorum yani. Herkes kendi rızkının peşinde. Kendi tarlalarından geçilse acaba ne düşünürler? Bu şekilde düşünmek lazım. <clears throat> Babam da yakınlaştırdım biraz arkadaşlar. Yakınlaştırınca çok sabit tutamıyorum. Kusura bakmayın. Aynen, yaklaştığın zaman çok hassas oluyor. Elle tutuyorum. Allah hakkımız hayırlısı versin. Bir de bunların ekmekle bitmiyor arkadaşlar. Bunun gübresi var. İlacı var. Döver biçeriydi, balyasıydı falan. Sürüp biçmekle bir sade masrafı bitmiyor. Bayağı bir masrafı da oluyor. Allah yardımcımız olsun inşallah o günlerde de. Bir kolaylık gösterir Yüce Rabbim inşallah. Arkadaşlar ekin ekmeği bitirdik. Sade bezelye kaldı. Ee, bezelyeye de bir, bir yer daha var. O süreceğim. Ondan sonra ekeceğim galiba. Bugün ekmek pişirecekmişiz. Fırın falan yaktık. O yüzden bir yere gidemedim. Tavuklar bağırdı ama ne için bağırdılar bilmiyorum. Ta bir tarafa geçmişler. Eşeliyorlar oraları. Köpek mepek saldırırsa bir tane tavuğumuz kayboldu. Köpek falan mı aldı, kuş mu aldı bilmiyoruz. Veya ev şaşırıp başkalarının evine mi gitti onu da bilmiyorum. <clears throat> Bugün hava güneşli ama bir soğuk esme var. Karşı tepelerde kar gözüküyor. Yüksek yüksek tepeler var. Onun ayazı geliyor galiba bize. Her yer sarardı. Yapraklar ama otlar yeniden çıkmaya başladı.
Baba.
Oğlum. He? Yanıyor mu fırın? Tamam, abin nerede? Eve mi girdi? Gel ya.
Hala.
Ben fırını yaktım. Biz fırını bayağı zamandır kullanmadığımız için biz fırını böyle e, tohumlukları falan doldurmuştuk. Biraz dağınık. Lale gelecek temizleyecek buraları. Fırın biraz erken yaktım. Sebebi dediğim gibi bayağı zamandır yanmadığı için anca ısınır diye düşündük.
Ee, abi bir soru var.
Daha Lale hamuru bile yoğurmadı yani, öyle söyleyeyim.
Bak burada bir tane.
Ben biraz erkenden tutuşladım fırını.
Bu ne? Ne? Ya bu kim?
Yansın bakalım.
Bebiş gel okuyak bunu.
Ne okuyorsunuz oğlum?
Bunu.
Gazete mi okuyorsunuz? Gazete okuyacakmış. Bebiş geldi yoksa okuyalım bunu diyor.
Bir şey bakalım ne yok. Orada ne gördüm?
Anam. Dede var bir tane burada. Ne? Bir tane dede var.
İyice tutuşmasını bekliyorum ama biraz zor.
O dede nerede?
Odunlar dediğim gibi bayağı su çekmişler. Biraz zor yaktım.
Aa orada ne?
Hala da yakmış değilim işin açıkçası.
Ne? Vay.
Benim çocuklarım gazete okuyorlar. Berat gazetenin bir tanesini ver de ben yakayım oğlum bir tanesini.
Hayır hayır.
Ama fırını yakmam lazım oğlum.
Bu bu bu.
Tamam elini çek, elini çek be. Heh, o sana yeter, tamam mı oğlum?
Baba. Baba. Baba bu kim?
O da sende.
Baba. Baba bunlar kim? Bu kim? Anam. Anam kitapları var bunun. Baba bak gel ne yapıyor?
Normalde hemen tutuşması lazım ama
Bak bebiş onu yırtma ama. Baba.
üzüyor bizi biraz.
Bebiş yatma. Anne. Baba bebiş onu attı.
Ne yaptı oğlum?
Oh. Anam yoğurama onu yoğurama.
Niye?
Yoğurama onu yoğurama.
Niye yollamasın oğlum? Niye yollamasın?
Bebiş on. Ya bebiş dur. Ya ay. Hu. Sana bebiş.
Yapmayın oğlum, vurmayın.
Anam buldum buldum. Anam. Bak. Baba. Baba.
Oğlum söyle.
Bak gel. Kim? Ya bebiş. Aha. Onda, onda yemekçi.
Hangisi yemekçi?
Şu.
Ee,
Şu kim? Hadi ben.
onu bilmiyorum.
Hadi ben.
Arkadaşlar televizyonda Lale'nin, tamam oğlum, Lale'nin izlediği programlar var.
Baba. Hadi ben.
Yemek falan yapıyorlar.
Yürü yürü.
Onu tanımış diyor bu yemekçi.
Ne? Bebiş onu al.
Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın.
Ya.